Ha, yok gelmiyor, köydeyim. Geçen hafta abi geldi yaptı.
Fiyatlarımız bu aralar yani makul fiyatlar. Çok yüksek değil. Vatandaş e, patlıcan biraz yüksek. Şu an yedi lira veriyoruz. on lira yedi lira arası satışımız. Domates beş buçuk, beş lira beş buçuk arasında. Salatamız beş lira, yerli salatamız. Urfa'da yetişiyor salatamız. Yani e, işte vatandaşlar geliyor, işte Urfa'mızın isotları malum kışın olmadığı için buzdolaplarına koyuyorlar, poşetliyorlar. Kırmızı isotları poşetleyip dolaplara koyuyorlar. Ondan sonra domateslerimizi, taze domateslerimizi konserve yapıp dolaplara koyuyorlar. Bir de onun suyunu sıkıyorlar. Kışın salça olarak yeme, yemeye. Bu ara biraz hani bizim acur dediğimiz, kabak dediğimiz onlar sıcaktan dolayı pek fazla olmadı. Çok olmadığı için de biraz fiyat yüksek oldu. Vatandaşlar ondan yakınıyor. Fazla yani kabaktır, acurdur. Onlardan pek fazla alamıyorlar açıkçası. Turşu için mesela hıttı dediğimiz acur diyorlar tabii diğer yörelerimizde. Hıttıdan alıyorlar. Hıttı turşusu yapıyorlar. Ondan sonra Urfa'mızın yeşil küçük biberleri, o da bir on beş gün sonra falan çıkmaya başlar. Onu da turşu olarak alıp yapıyorlar. Biber çıkartmamışız. Çünkü fiyat yüksek. Yetişemiyoruz yani. Fiyatlar iki üç katına yükseldi. Yani bir asgari ücretle geçinen bir vatandaş, okullar açıldı dolayısıyla hem okul masrafı hem zahire masrafı yetiştiremiyoruz. Yani kırmızı biberimizi çıkartan kesim yüzde on diyebiliriz şu an için.
Yani Urfa kışa hazırlanamıyor mu?
Yani isotta bence sınıfta kaldı Urfa. <laughs> Yani diğer şeylerde belki aldı ama isotta maalesef gerçekten fiyat yüksek.
Yüksektir fiyatları. Herkes bu sebze meyve alamaz işin gerçeği ama tabii çalışan insan, durumu iyi olan insanlar tabii ki onlar al, alabiliyor ama orta tabağa işin gerçeği kalmadı. Yani orta. Kış için işte salça, biber, kuru, kuru işte e, dolmalık, ondan sonra bamya, turşu. Daha turşuya başlamadık ya. Turşu daha var, daha onun zamanı var. E, daha bunlar işte başlamadık.
Geçen sene yapıyordum kızım, bu sene hiçbir şey yapmamışım. Her şey pahalı. Her şey pahalı. Öyle duran bakayım bak bir yumurta yetmiş kağıt almışım. Daha akşam üzeri pazara geleceğim ki patlıcan, biber, onu bana birer kilo çalması aldım için eve götürüm.
Kuruları, konserveleri falan
Yok yok hiçbir şey yapmamışım. Ne konserve hiçbir şey yapmamışım.
yapma, yapabilecek misin teyze böyle giderse?
Yapamıyorum. Yok yapamıyorum ki. Yani al, alamıyorum ha. Fiyatları çok pahalı, alamıyorum.
Geçen sene yapmış mıydın teyze?
Ha, yeter sene her şeyi yaptım. Ha bu sene bak ha, şey uralıkta şimdi sor bak on beştir kilosu. Kırmızı biber. Ha bak torbadan orada. Ha, alamıyorum.
E, Urfa'da biber yapması gerekiyor.
Alamıyorum işte.
Dur Ayberk.
Salata yedi lira. Geldi, geldi. Evliya geldi. Değil mi Ali? Abu.
İşte şu tezgahı görüyorsun, işte şu kırk lira şu poşetler. Emekli bir adam. beş bin lira bir aylık alırsa bir emekli adam. Onu siz düşünün yani. Vatandaşın halini düşünün.
Geçen sene hazırlık yapabiliyor muydunuz?
Geçen sene bayağı yaptım, evet. Geçen sene çok farklıydı.
Bu sene konserve, kurutma, isot.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi soruyorum, bir e, isot kırmızı biber yirmi lira. E, halda on iki on üç lira. Nasıl çıkaracaksınız? Bunun yalnız e, almakla bitmiyor. Bunun temizleme ücreti var, bunun zeytinyağı var, bunun bakımı var. Temizleme yani bir biber şu anda insana Urfa biberi iki yüz yirmi liraya piyasada satıyorlar. Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey diyemeyiz kızım.
Yapamıyorsunuz o zaman.
Yapamıyoruz, hayır.
Fiyatlar pahalı diyorsun.
Tabii evet, emekli bitmiş zaten.
Ya uygun normaldir. Yani şimdi her bütçeye göre var. Domates on liraya da var, beş liraya da var, dört liraya da var. Yani kalite kalite. Patlıcan yedi liraya da var, altı liraya da var, beş liraya da var, on liraya da var.
Yani her vatandaşın bütçesine
Yani her bütçeye göre var. Kimse demesin yok.
e, vatandaş alamıyoruz diyor abi.
Zaten vatandaş o yirmi milyar aylık da alsa diğer azdır, elli milyar aylık da alsa az der. Şükür eden yok.
Peki kış için gelenler alabiliyorlar mı senden?
Ha?
Kışa hazırlık konserve için gelenler alıyor mu senden? Ne kadar alıyor?
Valla alan var, alırlar. Alır.
Geçen seneye göre nasıl fiyatlar abi?
E geçen seneye göre fiyat yüksek tabii. Geçen sene iki liraydı, bu sene beş lira, altı lira, yedi lira.
Peki düşer mi abi, kışa doğru gidiyoruz fiyatlar daha?
Yok, düşme zor. Çünkü gittikçe soğuğa girse azalır. O zaman sera malı çıkar ondan sonra. Yani böyle bir, bir yirmi güne kadar daha bu fiyatlar böyle gider, bir daha ondan sonra yükselir.